Merhaba sevgili çiçek dostlarım. Yeni model 3D tasarım bonsai ve tütsü saksısı. Her amaçla kullanılabilen bir saksı aslında. Bu şekilde ikiye ayrılabiliyor. Alt kısma saksımızın altı delikli. Alt kısmı tütsü olarak kullanılabilir. Evinde kullananlar varsa, biliyorum ki herkes kullanmıyor fakat kullananlar ve sevenler var. Bu şekilde çift tabanlı bir saksımız. Altları bol delikli. Çok güzel bonsailer olabilir bunda. Farklı amaçlarla da kullanılabilir. Biz şimdi bu saksıya bu Portulacaria afra variegata'mızı ekimini dikimini yapacağız. Güzel bir şekilde inşallah olacaktır. Bakalım nasıl olacak. İlk önce diplere ponza taşlarından kullanıyorum ki alt deliklerden topraklar daha sonra akmasınlar. Bu ponza taşları şu anda tozları alta düşüyor deliklerden dolayı. Fakat suladıkça o minik minik tozlar yok olacaktır. Ve hiçbir şekilde sıkıntı olmayacak. Alt kısma toz ya da toprak dökülmeyecek. Bu şekilde altını kapatacak kadar ponza kullandık. Üstüne sukulent toprağımı, özel geçirgen sukulent toprağımı yerleştiriyorum. Sukulent toprağımı kendim yapıyorum. Sıkça sorulan sorulardan bir tanesi sukulent toprağınızı da ne kullanıyorsunuz? Nereden temin ediyorsunuz? Çok fazla bitkim olduğu için sukulent toprağımı kendim yapıyorum. Birkaç tane video var sukulent ve kaktüs toprakları ile ilgili hazırlamış oldum. Şimdi dikkatlice bu saksıdan alacağım. Diğer pıtırcık sedumlar ise orada büyümeye devam edecekler. Çok fazla büyük kökleri yok. Fakat bitkimiz gelişecektir zamanla ve bu aldığımız saksının içine kökleri yayılacaktır diye tahmin ediyorum. İç ortamda bol aydınlık, güneş gören salonda duracak bu bitkimiz. Sevgili gelin kızım ve sevgili oğlum için hazırlıyorum. Oğlum yapıyor 3D tasarım saksıları. Eğer sizler de 3D tasarım saksıları modellerini görmek isterseniz Instagram sayfam Çiçek Perisi Saniye olarak bilenler bilir. Takip edenler çok biliyorum buradan. Kanalıma yeni denk gelenler ise bu videoya denk gelenler için duyuru yapmış olayım. 3D tasarım saksılar PLA Plus filamentten üretilmekte. Filament olarak alıyoruz biz. Yazıcıda, 3D yazıcıda istediğiniz modeli tasarlayabiliyoruz. Birçok modelimiz var şu ana kadar yaptığımız. Onları Instagram sayfamdan, başa tutturulanlardan tasarım saksılar olarak görebilirsiniz. Satışta olanlar da var. Onları da Shopier mağazamdan bakabilirsiniz fiyatlarına. Ayrıca DM'den ulaşabilirsiniz bana canlar. Bu şekilde toprağımı yerleştirdim. Bitkim biraz Uzun dalları, gövdesi o kadar güçlü değil fakat zamanla bu toprağa tutunacaktır ve çok daha güçlü gövde yapacaktır. Belli bir zamandan sonra budayacağız, budamasını yapacağız bu varigatamız. Ben bunu çok seviyorum. Eşim de aynı şekilde çok seviyor. Açık hava ve güneşte kaldığında, esinti aldığında çok daha güzel renklenmeler oluyor bu bitkimizde. Bu şekilde hazır bitmiş oldu. Başka bir şeyler koymayı düşünmüyorum şu anda. Aslında farklı düşünceler vardı aklımda ama bu yeterli oldu. Bu şekilde bitmiş oldu saksımız. Üzerine yine ponza taşlarından ekleyeceğim. Biraz daha saksımı ağırlaştırmak ve güçlendirmek için gövdeyi ki sağa sola yıkılmasın, daha güçlü bir şekilde toprağa tutunabilsin. Bu ponza taşları minik lav taşları da olabilir. En küçük ponza ve lav taşları toprağa karıştırdığım taşlardan bunlar. Aynı şekilde zeolit de kullanabilirsiniz. Fakat hiçbir şekilde toprak yüzeyine o minik minik dekoratif taşlardan kullanılmaması gerekiyor. Çünkü onlar nem tutuyor. O sebepten dolayı toprağımız sürekli ıslak kalıyor ve belli bir yerden sonra bakteri oluşumuna sebep olabiliyor, mantar oluşumuna sebep olabiliyor, bitlenmelerle karşılaşabiliyoruz. O sebepten toprak yüzeylerine sadece ponza lav taşı veya zeolit kullanılabilir ya da ince kum da kullanılabilir. Eğer ki illa dekoratif görünmesini istiyorsanız, toprak görünmesin derseniz ben sadece bu taşlardan kullanıyorum. En minik boylar bunlar. Gövdeyi sıkıştırayım güzelce. Evet, bitmiş oldu. Bu şekilde bastırdım toprak üstünü. Şu anda toprağım hafif nemli. Evet, bitmiş oldu bu şekilde canlar. Nasıl oldu sizce? Yorumlarınızı bekliyorum inşallah. Alt kısmını da koyuyorum. Yerleştiriyorum alt kapağı. Dediğim gibi altta tütsü olarak kullanabilirsiniz alt kısmını. Bu da bize ait bir tasarım saksı modeli ve çizimi, deseni bize ait. Yazıcıdan yaptığımız yeni model saksı. Alt kısmına dökülen tozları da temizleyelim ki tertemiz olsun. Bunu sularken yine dikkatli bir şekilde sulayacağız, çıkartarak. Bu saksımda da yine bir tane büyükçe bir tane afra var. Bu aframız çok yavaş büyüyor. Bunu eşim bu şekilde sabitledi. Küçük bir saksı, bonsai saksısı. Neredeyse toprak kalmadı. Altta bir tane plastik var. Fakat siz çiçeğe odaklanın şu anda. Alttaki dondurma kabını görmeyin. Orada da toprak var. Bu da belli zamandan sonra onun saksısını değiştireceğiz.
Bu da yine başka bir özel tasarım saksı. Sadece yosun olarak değerlendirdim. Fakat ofislerde, bürolarda, evlerde, salonlarda farklı şekilde değerlendirebilir. Tamamen yani sizin hayal gücünüzü kullanarak her şekilde değerlendirebilecek bir saksı. Benim çocuklarım bu şekilde istediler. Yosun saksısı olarak yapılmış çünkü. Her ikisi de bu şekilde bitmiş oldu canlarım benim. Bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. 3D tasarım saksılar için Instagram sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. DM'den sorularınızı sorabilirsiniz. İstediğiniz modelleri üretebilmekteyiz. Her şekilde sizlere yardım ve destek olmaktan mutluluk duyacağım. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle, sağlıcakla, sevgiyle, hoşça kalın canlar.